İlk olarak Mahmut Tuncer'i huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Buyurun efendim.
Dağdan kestim keresteyi, kuş besledim kafeste. Dediler yarın hastane, yetişinsin nefeste. Vay vay.
Ve şimdi yanımızda yine çok yakinen tanıdığımız Ümit Tokcan'la birlikteyiz.
Yar yürü yürü, kız yürü yürü, sallanmanın yeri. Kız nişanım geliyor da Osmanlıca yürü. Yar yürü yürü, of yürü yürü, sallanmanın yeri. Kız nişanım geliyor da Mahsun o boylum yürü.